Ne güzel değil mi?
Muhteşem bir şey.
Ah, merhaba desek mi?
Selamlar. Dax bir kızla konuştu.
Kız mı dedin?
Onunla evlenmek istiyor. Ne? Öyle bir şey demedim. Gözler yalan söylemez.
Hey durun.
Çılgın Hırsızı yaratanlardan.
Göç ediyorlar galiba.
Göç mü? Ne saçma bir fikir.
Pekala, çok zor birisin.
Korunaklı bir yer bulduğum için mi?
Biz gidip dünyayı görmek istiyoruz.
Yavrularımı bir Karayipler tatili için tehlikeye atarsam nasıl bir baba olurum o zaman söyler misin bana?
Bu göletten ayrılmaya korkuyorsun diye hayatı kaçıramam.
Süper Mario Kardeşler filminin stüdyosundan.
Hadi başlıyoruz. Kuyruk tüyü torsiyonu.
Tamam.
Tam kanat germe.
Tamam.
Hadi uçalım.
Bu yöne neden sadece biz uçuyoruz?
Nereye geldik biz?
Size macera sözü verdim ve sözümü yerine getirdim.
O da ne?
Portakallı ördek.
Portakallı ördek ne?
O sensin. Portakal soslu halin.
Anne, inebilir miyiz?
Havada yapacak kadar büyüdün artık. Büyüğünü yapması gerekiyor.
Ama bu iğrenç.
Tüm kuşlar havada yapıyor.
Ya biri orama bakarsa?
Kimse orana bakmıyor. Dedim ya yere inmeyeceğiz. Bizi yere indiremezsin.
Bana kimse bakmıyor değil mi?
Gwen Paytak, hemen yap yoksa sensiz gideriz.
Tamam tamam.
Illumination sunar. Ördeklerin Göçü.
Yönümüzü kaybettik. Jamaika'ya gidecektik.
Gelin çifte kumrular bu taraftan.
Aa, bu tehlike dolu şehirden uçup gidemeyiz.
Benden uzaklaşmayın. İnanın bana hiçbir sorun çıkmayacak. İyiyim ben. Yok tamam iyiyim ben. Bunu başaracağız. Ay ay ay. Ha ha! Iskaladın otobüs. Uzaklaşmak serbest.
Yakında sinemalarda.